İyi akşamlar. sekiz Kasım Çarşamba gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. sekiz Kasım Çarşamba oldukça enteresan bir gün. Öncelikle e, güne e, Güneş'in e, Zübenel Genubi dediğimiz sıkıntılı bir sabit yıldızında başlıyoruz. Evet, ciddi intikam duygularının, öç alma duygularının olduğu, karanlık karmanın olduğu, biraz kötü, olumsuz karmanın olduğu bir sabit yıldızda olacak Güneş. Bu açıdan biraz sıkıntılı. Öte yandan Ay Başak Burcu'nda olacak ve Güneş'e olumlu açısı var. Merkür'e, Mars'a da olumlu açısı var. E, ufaktan Jüpiter de koruyor. E, Plüton'la Venüs arasında yine olumlu dediğimiz bir açı var. E, dolayısıyla enteresan bir gün. Kimine güzellikler getirecek, kimine sıkıntılar getirebilecek bir gün. Burada en çok size tavsiye edebileceğim gerçekten bugün, bu hafta için söylediğim gibi stresten, sıkıntıdan, sıkıntılı yerlerden, kalabalıklardan, sizi kavgaya çekmeye çalışan insanlardan uzak durmanız ve sakinliğinizi korumanız arkadaşlar. Lütfen sakinliği koruyalım. Ee, İnşallah çarşambaya geçirelim. Ee, sonrası daha rahat olacak gerçekten. Ee, tam ateş hattında bir gün diyebilirim. Ee, takıntılara dikkat edelim. Venüs bu arada yirmi dokuz derece Başak Burcu'nda. Öğleden sonra Terazi burcuna geçecek. Biraz daha rahatlayacak kendi evinde ama Başak'ın yirmi dokuz derecesinde ilişkilerde özellikle takıntılı davranışlardan, aşırı eleştirellikten uzak durmakta fayda var. Güzel bir gün olmasını diliyorum. Bağırsak zehirlenmelerine, gıda zehirlenmelerine dikkat edelim lütfen. Güzel bir gün olmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.